Arkadaşlar herkese merhabalar. Öncelikle kanalıma hoş geldiniz. Daha önceki videomuzda bir uydu alıcısının içerisinden besleme kartı çıkarmıştık ve bununla ilgili bir adaptör yapacağız ve bunun videosunu çekeceğiz demiştik arkadaşlar. Malzemelerini hazırladık, temin ettik ve hemen yapmaya başlayalım. Öncelikle uydu alıcısının içerisinden çıkarmış olduğum bu karta göre şöyle kibar da olsun diye on dokuz santime on santim marangozda kestirebileceğiniz beş milim kontraplak dediğimiz ahşap bir tahta tercih ettim. iki adet on dokuz santime on santim, iki adet on santime yirmi santim ve iki adet yine on santime on santim şöyle parça ve bir on santimin içerisini bir tane fan koyacağımız şekilde şöyle kestim arkadaşlar. Arkadaşlar bu malzemeleri e, dişi krokodil diye arattırıp da bulabilirsiniz aslında. Dişi krokodil diye geçer. Siyahı ve kırmızısı mevcuttur. Kırmızıları artı, siyahı eksi çıkış olarak kullanacağım. Öncelikle on santime yirmi santim levhamızı şöyle zemin olarak hazırlayalım. Besleme kartını şöyle şu şekilde koyalım. Delik yerlerini işaretleyelim ve vida atalım buralardan arkadaşlar. Vida atacağız. Biraz yükseltelim zeminden. Şöyle işaretledik. İşaretlediğimiz delik yerlerinin üzerine şöyle çift taraflı bant ile ufak parçalarla yükseltelim arkadaşlar birazcık. Direkt tahtaya değmesin. Evet arkadaşlar, çift taraflı bantımızı deliklerin olacağı kısımlara yapıştırdık ve üzerine görmüş olduğunuz gibi şöyle birazcık açıklık kalacak şekilde vidaladık. Uydu cihazını söktüğümüzde yine içerisinde enerji kablosu bu şekilde çıkmıştı. Ayırmıştık hatırlayanlar. İzlemeyenler için uydu alıcısı söküm videosunu izleyebilirler arkadaşlar. Bu elektronik kartı ve bu kabloları nereden söktüğümüzü detaylı bir şekilde görebilirler. İçerisinden yine bir de tekli açma kapama düğmesi çıkmıştı. Bunu yine kullanacağız. Önce kutuya alalım.
on iki voltla çalışacak soğutucu pervanemizi de takalım. Şu kablo, e, şuraya takılıp arkadaşlar ön panele uzanacağı için kısa kalıyor. Şunu biraz uzatmam gerekecek. Şimdi onu uzatayım. Arkadaşlar uzatma işlemimiz de tamam. Bunu yine anahtarımıza bağlayacağız. Kutunun içerisinde kartımızın üzerindeki anahtar soketimize de takalım bunu. Evet. Bu anahtarımıza, ön paneldeki anahtarımıza lehimlenecek. Şuna on iki volt vereceğiz. Pervanemizin çalışması için, soğuk hava üflemesi için. Şimdi ön paneli hazırlayalım. Ön panelimizin üzerinde bir adet aç kapa anahtarımız olacak. iki adet eksimiz siyah olacak ve dört adet de kırmızı artımız olacak. Buradan ona göre hazırlığımızı yapalım. Yine ön panelin üzerine bir adet led koyacağız ve güç kaynağımız çalıştığında ledimizin ışığı da yanacak. Yani anahtarı on kademesine getirdiğimizde ledimiz yanacak ve çalıştığını anlayacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ön panelimizin deliklerini hazırladık. Anahtarımızı taktık. Şimdi dişi krokodillerimizin siyah olanları, eksi olanları yukarı gelecek şekilde şöyle takalım.
Bir adet pulu var bunun. Pulunu takalım. Yine güç kaynağı yapımı videomuz vardı arkadaşlar. Onu izleyenler bilir. Dişi krokodilleri. Bilmeyen arkadaşlarımız da buradan görebilir. Şu şekilde yaptık, sıktık ve görmüş olduğunuz gibi hazır. Ee, kırmızılar da artıyı sembol edecek arkadaşlar. Artı kablolarımızı kırmızı dişi krokodillerimize bağlayacağız. Bunları da bitirelim. Daha sonra ölçü aletiyle uçlarımızı bulup bunlara lehimleyeceğiz. Evet arkadaşlar, ön panelimizin son olarak ledini de şu şekilde takalım ve silikonlayalım. Ledimizin uzun bacağı artı, kısa bacağı eksi arkadaşlar. Bu ledimiz bir buçuk voltta çalışıyor. Şu kabloyu anahtar açma kapama kablosuydu, uzatmıştık. Bunları bu uçlara lehimleyelim. Aç kapı anahtarımızı kablolarını uzattık. Lehimleme işlemini de yaptık. Eksi ucumuz şurası, G N D yazan yer eksi ucumuz arkadaşlar. Kartın üzerinde G N D yazıyor ufak harflerle. Ona dikkat edin. Ve, ve enerji verirken arkadaşlar kablo uçlarının birbirine değmemesine dikkat edin. Ölçüm yaparken de çıplak elle temas etmeyin. Ölçü aletimizi şimdi ölçü aletimizle bakalım arkadaşlar. Şurada on dört volt ölçüyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Şöyle yapalım. on dört volt. Hemen bunu yazalım. Şurada on dört volt okuduk. üç nokta iki volt, yirmi beş volt ve beş volt arkadaşlar. beş volt. Şu yirmi beş volt arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yirmi altı volta çıkıyor. yirmi altı volt. Şuna kodlayalım. Şu beş nokta dört volt. beş volt diyelim. Şu üç nokta iki voltu da alalım.
Bunları şimdi hazırlamış olduğumuz dişi krokodillere bağlayarak lehimleyeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi fişimizi çıkaralım, lehimleme işlemimizi yapalım, toplayalım, daha sonra adaptörümüzü deneyelim. Şimdi on dört voltumuzu alalım. Şuraya lehimleyelim. Yanına beş voltumuzu lehimleyelim. Evet arkadaşlar, üç voltumuzu da hemen alta lehimleyelim. beş voltun altına. Ve yirmi altı voltumuz var arkadaşlar. Onu da hemen üç voltun yanına lehimleyelim. Evet arkadaşlar, geriye eksi, yani iki tane siyah krokodilimizi eksi vereceğiz. Eksi ucumuz da burada. Eksi ucumuzu da görmüş olduğunuz gibi iki krokodili birleştirdim. Orta yerine lehimlersek tamamdır. İkisine de gidecek eksi. Şimdi fanımıza on iki volt vereceğiz. Adaptörümüz çalıştığında fanımız bir yandan devreyi soğutacak arkadaşlar. Bunun için de on iki volt bağladığımız uçtan ve eksiden adaptörümüze direkt uç vereceğim arkadaşlar. Aşağıdaki iki krokodil eksiydi arkadaşlar. Şuydu on iki. Evet, on dört volt. Yüksek gösteriyor arkadaşlar. O enerji çektiğinde on iki volta düşer. Buradan birer tane kablo alıp fanımıza bağlayalım. Enerjiyi kestim. Kırmızı kabloyla artı on iki volt alalım. Siyah kabloyla da eksi alalım arkadaşlar. Evet, şimdi bu uçları fanımıza bağlayalım. Fan, fanımızın eksisi siyah bağlıyoruz. Kırmızısı artı. Onu da bağlayalım arkadaşlar. Lehimleyelim bunları.
Fanımızı bağladık. Şimdi enerji verdiğimizde direkt fanımız çalışacak. Şimdi üç voltumuzu bulup onu da ledimize verecektik. Eksimiz aşağıdakiler ve üç volt. Evet arkadaşlar, üç voltumuz burada. Evet arkadaşlar, şimdi ledimizin uzun bacağına bir adet direnç bağlayıp üç volta bağlayacağız. Kısa bacağına ise eksi vereceğiz arkadaşlar ve üç voltla besleyeceğiz ledimizi. Adaptörümüz çalıştığı anda ledimiz yanarak bize çalıştığını gösterecek. Ölçü aletimizden ohm kademesini alıyoruz. Şöyle iki bin ohm'da dursun ve ölçelim direncimizi. Evet, yüz elli ohmluk bir direnç bağlayacağız arkadaşlar ledimizi. Ledimizin uzun bacağı artı, artıya direncimizi lehimliyoruz. Direncimizden bir uç alıp üç volta, eksi ucumuzu da aşağıdaki prokodillerin çıkışına bağlıyoruz. Orası da eksi. Ledimizin kısa bacağına şöyle bir kablo ekliyorum ve lehimliyorum. Direncimizin, ledimizin direnç bağladığımız bacağına, yani artı bacağına da yine bir kablo ekliyorum arkadaşlar dirençten sonra. Onu da lehimliyorum. Sarı kablomuz eksi oldu arkadaşlar. Eksiyi aşağıdaki dişi krokodillerden alıyorum, eksi kısmından ve lehimliyorum. Direncimizden uzattığımız kablo da artımızdı. Onu da üç volta lehimliyorum arkadaşlar. üç voltu da az önce ölçmüştük, şurasıydı. Cihazımızı çalıştırdığımızda ledimizin de yanması gerekiyor. Enerji veriyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi ledimiz de yandı. Şimdi komple toplayalım, kapatalım ve denememizi yapalım. Şu enerji kablomuzun çıkışında şuradan ufak bir parça keserek şuradan yapabiliriz. Evet.
Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi güç kaynağımız hazır. Şimdi bunu deneyelim. Şimdi iki yüz yirmi volt enerjimizi verelim. Evet. Ve anahtarımıza basalım. Görmüş olduğunuz gibi öndeki ışık çalışıp çalışmadığını gösterecek bize ve arkadaki fan da arkadaşlar yine şuradan anahtarını kapatalım. Ön taraftan anahtarını kapattım ve fan durdu, soğutucu. Çalıştırdığımız anda fanımız çalışarak içerideki elektronik kartın sürekli soğuk hava girmesini sağlayacak şekilde ayarladık. Ve ön tarafta dört tane artı iki tane eksi çıkışımız var ve hemen ölçüp deneyelim bunları. Ölçü aletimizi yine D C iki yüz volt veya bin volt kademesine getirelim ve denememizi yapalım. Siyahımız eksi, dişi krokodilin eksi kısmına bağladık ve bakalım. Görmüş olduğunuz gibi yirmi dört volt çıkış, üç volt, dört volt çıkış, on iki volt çıkışımız ve altı volt çıkışımız, beş volt, altı volt çıkışımız var arkadaşlar. Kapatalım. Evet, görmüş olduğunuz gibi voltajımız gitti. Evet arkadaşlar, şimdi şurası on iki volttu. Hemen oraya bir on iki voltumuzu yapıştıralım. Hemen altı, yirmi dört volt. Yan tarafı beş volt arkadaşlar. dört volt, beş volt arasında değişiyor. Ve en son üç voltumuz vardı arkadaşlar. Evet, görmüş olduğunuz gibi voltajları da kodladık. Aşağıdaki iki tane siyah eksimiz zaten. Bir fanımız var. Hemen deneyelim. Siyahı eksi, eksi krokodile taktık ve kırmızısı on iki volta bağlıyorum arkadaşlar. Evet, fanımız gayet güzel çalışıyor. yirmi dört volt verdiğimiz zaman çok hızlı döner. Sesini duyuyorsunuz. Ama kısa bir süre sonra yanabilir. O yüzden hemen şöyle gördüğünüz gibi kendi kendine yürüyor.
Fanımız üç voltta, beş voltta, on iki voltta ve yirmi dört voltta yürümeye başlıyor arkadaşlar. Uçuyor hatta. Evet. Şimdi biraz da şerit led falan yakalım. Kapatalım. Adaptörümüzü çalıştıralım. Siyahımız eksi ve on iki volta verelim. Görmüş olduğunuz gibi çok da güzel yanıyor. Fanımızı da çalıştıralım. Evet arkadaşlar, şimdi fanımızı da çalıştıralım. Siyahımız eksiydi ve beş voltumuzu da verdik. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hem fanımız çalışıyor hem de led ışıklarımız. Kapatalım ve tekrar açalım. Evet arkadaşlar, hurdaya atılmış bir uydu alıcısının içerisinden çıkan besleme kartını şu şekilde beş on lira bir masraf yaparak böyle bir güç kaynağına çevirdik. Bizim gibi elektronikle uğraşan insanlar için güzel ve faydalı olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar umarım beğenmişsinizdir ve faydalı olmuştur. Kanalıma abone olarak, diğer videolarımı izleyerek ve paylaşarak, yorum yaparak, beğenerek bana destek olabilirsiniz. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum.